Sesim nasıl acaba ya? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir ya da bir buçuk aydır falan böyle kamera karşısına geçip konuşmuyordum. Özledim gerçekten. Yani video çekmeye üşendiğim için açıkçası hiç video çekesim gelmedi. O yüzden ben de kendimi zorlamadım. Ee, bugün fena halde bir video çekesim geldi. Zaten alışveriş yapmıştım. Sizlere onu göstermek istedim. Ee, alışveriş videoları böyle arda arda geldi ama olsun. Ee, şimdi kulaklık taktım sesimi daha iyi alabilmeniz için ama kulaklıkta da galiba dış sesi daha çok veriyor. Bilmiyorum ama kulaklık takmasam da bu sefer pencere açık olduğundan dolayı dışarıdaki sesi alacak. O yüzden ne yapacağımı bilemediğim için en iyisi dedim ki hani kulaklık en azından ne bileyim benim sesimi daha net alırsınız diye düşünüyorum. O yüzden kulaklık taktım. Direkt videoyu geçebiliriz. Zaten internetten alışveriş yaptım deyince aklınıza iki, iki, bu iki site geliyor. İlk olarak e, az olanla başlayalım. Trendyol'dan bir adet ürünü aldım. Şöyle birazdan açacağım. Trendyol'da teslim al noktası var. Bazı alışverişlerimde buna denk gelmiştim. Ee, öyle denk gelince ben genelde teslim al noktasına yapıyorum. Çünkü size elli T L ve üzeri kullanabileceğiniz on T L kupon indirimi sağlıyor bu alışverişinizden sonra. Ben de onu seçtim. Burada çok yakında bir güzellik merkezi vardı. Başka noktaları da seçebilirsiniz. Bize en yakını olduğu için onu seçtim. Ondan sonra bana bir şifre geldi oraya vardığımda. O şifreyi gidip verip kargomu aldım. Böyle yapabilirsiniz. Hem en azından on T L indirim kazanırsınız bir sonraki alışverişinizde. Aslında bütün bu ürünleri ilk başta Trendyol'dan alacaktım. Yani biraz sonra göstereceklerimde. Ama sonradan fiyat karşılaştırması yaptığımda diğer sitenin daha ucuz olduğunu gördüm. Hemen Trendyol'u açalım ilk önce. Trendyol Men'den bir tişört aldım kendime. Daha önce hiç bu renk bir tişört almamıştım. Bu tişörtü ne kadar aldığımı da söyleyeceğim video bittikten sonra. Bu renk hiçbir tişörtüm yoktu. Ben de bana yakışacak mı yakışmayacak mı çok merak ettim. O yüzden bu tişörtü almak istedim. Aslında radikal bir renk, yani radikal değil de nasıl desem, benim için farklı bir renk yani. Ben böyle renkli giyinmeye son zamanlarda daha çok başladım. Trendyol Men'den aldım dediğim gibi. Large aldım çünkü yani ne bileyim bedenin tam olmamasından korktum açıkçası. Bir de ben bol şeyler giymeyi seviyorum. Şu renk bir tişört aldım. Kamera güzel çekiyordur inşallah. Tişörtü gördükten sonra şöyle tişörtü katlayalım. Bu tişörtü deneyeceğim. Daha denemedim bu arada. İnşallah olur diye düşünüyorum. Böyle değişik bir renk. Belki bana yakışır. Bilmiyorum, açık renk. Hoş bir rengi var bence. Şimdi tişört yirmi üç T L'ye düşmüş. Ee, kargo on iki lira tutmuş. E, sepette yüzde on beş ek indirim varmış. üç lira kırk beş kuruş falan düşmüş. Toplamda alışverişim otuz bir lira elli üç kuruş tutmuş. Yani otuz iki lira falan tutmuş e, alışverişim. Bir de teslim al noktasından aldığım için on T L'de kuponum var. Daha sonraki alışverişlerimde kullanmak için. Yani kumaşı hakkında size ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çünkü hani kumaştan pek fazla anlamıyorum ama bakayım iç gösteriyor mu?
İç göstermemesini sevdim. Çünkü ben mesela iç gösteren tişörtleri pek sevmiyorum. Yani içimdeki tişört mesela iç gösterdiği için üstüne bir şey giyme ihtiyacı duyuyorum. Şöyle bir bakıyorum. Yerinde bir şey var mı? Şöyle ufak bir ip çıkmış. Ondan da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Denedikten sonra daha net anlayabilirim. Belki değiştiririm. Yani kötü olursa ya da beğenmezsem diye düşünüyorum. Ama benim şu anlık hoşuma gitti renk olarak. Yani bazen mesela ışık açıları farklı olduğundan dolayı tişört daha koyu geliyor, ne bileyim ya da daha açık renkli geliyor. Bu tişört bence tam gözüktüğü gibi gelmiş. Sonra diğer e, alışveriş yaptığım sitede hepsiburada oldu. Hepsiburada'dan üç adet ürün aldım. Bu üç adet ürünü aldığım için de yani iki yüz T L ve üzeri bana özel elli T L indirim yaptığını söyledi hepsiburada. Bilmiyorum <laughs> herkese yapıyorlar mı ama iki yüz lira ve üzeri elli T L indirim yaptı. Bu indirimi de üç ürüne bölüştürerek oradan e, indi yani fiyatlarından. E, toplam bu alışverişimin e, toplam fiyatı yüz altmış dört lira seksen dokuz kuruş tuttu. E şimdi tek tek açtıktan sonra da tek tek fiyatlarını söyleyeceğim sizlere. Şimdi öncelikle hangisinin hangi paket olduğunu bilmiyorum bu arada. Önce bundan başlayalım. E, bunun paketini açtığım için direkt şöyle gösterebilirim size. E, Arifoğlu'nun Hindistan cevizi yağını aldım. E, bu Hindistan cevizi yağını çok duyuyorum son zamanlarda. Böyle bayağı popüler oldu. Kahvelerin içinde falan kullanılıyor. Ee, onun dışında başka yerlerde de kullanılıyordur diye düşünüyorum. Hani hem yiyecek olarak kullanabiliyorsunuz hem bakım ürünü olarak kullanabiliyorsunuz yanılmıyorsam. Ondan dolayı çok merak ediyordum, almak istiyordum. Sonra hani hangisini alacağım bilmiyordum. Başlangıç olarak Arifoğlu'nu seçtim. Bilmiyorum ne kadar sağlıklı Arifoğlu ama e, en azından hani kahvelerin içinde denemek için falan filan seçtim. Bu arada bu buzdolabına koyduktan sonra bu rengi alıyor. Normalde bildiğiniz sıvı yağ gibi geliyor. Ben hatta parçacıklı olduğu, olacağını düşünmüştüm. Ama sonradan böyle dümdüz sıvıymış. Ee, bakalım daha denemedim hiç. Ee, bundan iki paket almıştık biz. Bir tanesini anneannemle dedeme verdik. Diğerini biz aldık. Ee, aynı zamanda da hafızayı güçlendirici etkisi de varmış Hindistan cevizi yağının. Ee, daha e, şimdi bu başlangıç olduğu için bir sonraki aldığımda daha da araştırarak almak istiyorum. Hani sağlıklı olsun en azından yediğimiz şey. Sonra geçelim buna. Bu büyük ihtimalle şöyle açarken siz de görün. Çok eğilmeyeyim. Bu büyük ihtimalle diş başlığı. Diş fırçası başlığı. Evet, doğru bilmişim. Başlığını kullanıyordum. Sonra bitti. Farklı diş başlığı almak istedim. Bittiği için. Şimdi bunları kullanmaya başlayacağım. Bakalım bu nasılmış. Bunda vallahi yani en ucuz olanı seçtim. Çok pahalanmış bunlar. Ben aldığımda ikili almıştım. Keşke dörtlü alsaydım dedim. Bu sefer dörtlü aldım. Şu an bunu açamıyorum. Çünkü makas lazım. Bir saniye.
Şöyle tekli paketler şeklinde diş başlıkları. Bunlar çok pahalıya geldi ama yapacak bir şey yok işte. Kullandığım için almak zorundaydım. Ondan sonra gelelim son paketimize. Son paketimiz şöyle gelmiş. Son paketimiz güneş kremi. Şimdi güneş kremini nasıl aldığımdan bahsedeceğim. Şimdi Celenes diye okunuyordur inşallah. Celenes'in ben yüz jelini kullanıyorum. Celenes hayvan deneyi yapmayan bir firma ve e, ürünlerinden genelde çok memnunlar. Yani yorumları okuduğum kadarıyla gerçekten yüzde yüz memnun olanlar var hep. E, ben yüz jelini kullanıyordum. Yüz jelinin de değişik bir yapısı vardı. Mesela yağlı ciltler için olduğu için, yani ilk defa gördüm ben bunu bu arada. Böyle sulu, su bazlı değil de yağ bazlı bir cilt temizleyicisi var. Bu his de güzel oluyor bence. Hani ilk başta ben böyle yadırgamıştım yağlı olur mu falan filan diye. Sonradan aslında düşündüğünüz zaman yağlı olan cildi yağ, yağ ile kırıyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Çok memnun olduğum için bu markanın güneş kremini almak istedim. Hem hayvan deneyi de yapmıyorlar. Söylemiş miydim ya hayvan deneyi yapmadıklarını? Sanki daha önce söyledim ama neyse. Celenes'te de birçok e, yüz e, şeyi var. Güneş kreminin birçok versiyonu var. Yani işte ne bileyim mesela sprey şeklinde olanı var. İşte likit şeklinde olanı var. Böyle kutuları farklı. Ben en son buna karar verdim. Çok uzun sürdü bu güneş kremi alışverişini yapmam. Çünkü birçok marka araştırdım. E, çoğu hayvan deneyi yapıyorlardı. Çok iyi olanların birçoğu hayvan deneyi yaptığı için onları tercih etmek istemedim. Sonra düşündüm, dedim ki yani Celenes zaten kullandığım bir markaydı yüz jeli olarak. Neden e, güneş kremini almıyorum? yüzde yüz korumalı olanını aldım. Bunun e, yüzde elli korumalı olanı da var. Ben yüzde yüzü aldım. Bütün e, cilt tiplerine uygunmuş bu. Şu anda alabileceğiniz herhangi bir kremin e, boyutu da zaten bununla aynı. E, güneş kremini gündüzleri kullanacağım işte dışarı çıkmadan önce. Daha sonra eve geldiğimde de kendi nemlendiricimi kullanırım diye düşünüyorum. Hoş bu aralar hiç böyle cilt bakımı yapasım gelmiyor üşengeçlikten ama e, inşallah güzel olur bu. E, memnun kalırım yani diye düşünüyorum. Şimdi ben bu aldığım e, Hindistan cevizi yağı, diş başlığı ve e, güneş kreminin e, fiyatlarını söyleyeceğim size. Dörtlü diş başlıklarını yetmiş iki lira on iki kuruşa almışım. E, Celenes'in e, güneş koruma kremini elli beş lira yirmi beş kuruşa almışım. E, Arifoğlu'nun Hindistan cevizi yağ, yağlarını da iki ile iki yüz mililitre e, otuz yedi lira elli iki kuruşa almışım. Dediğim gibi bu e, toplam alışverişim iki yüz liranın üstünde tuttuğu için bu büyük ihtimalle elli T L indirimli e, halleri. E, elli T L indirimsiz hallerini bulamadım şu anda.
Yok, indirimsiz hallerini bulamadım maalesef. Hani bunlardan biraz daha on lira, on beş lira daha yüksektir diye düşünüyorum. Alışverişim böyleydi. Alışverişimden memnun kaldım. Yani bütün kargolar çok kısa sürede geldi. Özellikle Arifoğlu. Söylediğim günün ertesi günü geldi. O kadar şaşırdık ki hatta biz annemle şok olduk yani. Kargoları bekleterek video çekmek istedim. Ee, kargo videolarını seviyorum. Siz de seviyorsunuz. İzlemeyi, ben de izlemeyi çok seviyorum. Ee, bu aldığım ürünlerden kullandığınız varsa yazabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı öneriniz ya da güneş kremi öneriniz, işte bu biterse şunu al dediğiniz bir şeyler varsa aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomla ilgili bir şey söylesem, neyse söylemeyeyim. Bir sonraki videom e, çok güzel bir şey olacak inşallah. Umarım her şey çok güzel olur. E, bundan sonrası için işte videolar çekmeye devam edeceğim. Tatile çıkarsam tatilde de videolar gelecek. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.